Selamlar arkadaşlar. Bugün size Jocko Willink'in Disiplin Eşittir Özgürlüktür adlı kitabını çevireceğim. Bu kitabı iki defa okudum. İlki kendim için, ikincisi de uzun bir özet çıkartmak için. Oldukça beğendiğim bir kitap oldu. Hatta tekrar okuyunca daha farklı şeyler buldum içinde. Aslında çok uzun bir kitap değil ama çok da fazla kısaltmadan ne de uzun tutaraktan ben bu kitabı çevirdim. Şimdi size bunu seslendireceğim. Öncelikle Jocko Willink kimdir? Bundan bahsedeyim. Kendisi emekli bir Navy SEAL askeri, yani Navy SEAL bizdeki Bordo Bereliler gibi özel bir birlik, özel bir e, askeri birlik. Yanılmıyorsam bizde nasıl Bordo Bereliler varsa ya da komandolar varsa da onların da en üst düzey askeri birlikleri bu Navy SEAL'lar. Bu adam oradan emekli bir asker ve orada biliyorsunuz e, çok disiplinli olması gerekiyor bu askerlerin. Emekli olduktan sonra bu disiplini günlük hayatına da yansıtıyor ve biz de te- tecrübelerini burada paylaşmış bu kitapta. Daha önce bildiğiniz gibi YouTube kanalımda gene bir Navy SEAL olan David Goggins'in Can't Hurt Me, Beni İncitemezsin kitabını çevirmiştim. O da aynı şekilde Navy SEAL'ın bir üyesiydi. Öncelikle kitabın başlığı ilk duyduğunuzda size bir anlam ifade etmeyebilir. Yani disiplin neden eşittir özgürlük olsun ki? Disiplin ve özgürlük. Ancak bana göre çok isabetli bir kitap adı olmuş ve olayı sadece bir cümleyle özetlemiş aslına bakarsanız. Kitapta uzun uzun disiplinin nasıl olur da sizi özgür bırakacağından bahsedeceğiz. Yani Jocko bahsedecek, ben de çevireceğim. Kitabın adıyla alakalı benim kendi yorumum şu. Disiplinsiz bir insan kendi bağımlılıklarına, tembelliklerine, hedefleri için girdiği yolda yapması gerekenlerden kendisini alıkoyan duygularına asla söz geçiremiyordur. Bu anlamda kalkıp kafasına koyduklarını yapabilme konusunda asla özgür değildir. Disipline girdiğinizde ise ne bağımlılıklar ne tembellikler gibi duygular sizi yolunuzdan alıkoyamaz. Böylelikle istediklerinizi gerçekleştirmek için özgür hale gelirsiniz. Seçimlerinize göre bir hayat yaşayabilirsiniz. Sizi paçanızdan aşağı çeken negatif duygulara göre değil. Yani özgür olmuşsunuzdur. Disiplin eşittir özgürlüktür. İnsanlar kısa yollara bakarlar. İşin hilelerini ararlar. Bu kitapta bunları arıyorsan bulamayacaksın. Kısa yol bir yalandır. Hileler seni hedefe vardırmaz. Eğer kolay yolu seçmek istiyorsan şunu bil ki bu yol seni istediğin yere vardırmayacak. Yani daha güçlü, akıllı, hızlı, sağlıklı ve iyi olan versiyonuna, yani özgürlüğe. Hedeflerine ulaşmak, zorlukları aşmak ve en iyi versiyonun olmak çok açıktır ki kendi kendine gerçekleşecek şeylerden değildir. Bunlar kestirme yolu seçerek, kolay yol arayarak gerçekleşmezler. Çünkü kolay yol yok. Sadece sıkı çalışma var. Uykusuz geceler, sabah erken kalkmalar, pratik, tekrarlar, öğrenme, yani kan, ter, gözyaşı, şevk kırılması ve disiplin. Bu tabloda disiplin elzemdir.
Disiplin tüm güzel niteliklerin anasıdır. Her gün seni rotada tutacak olan şeydir. Tembelliğin, bahanelerin üstesinden gelmek için temel prensiptir. Disiplin, bugün değil, şimdi değil, dinlenmeliyim, yarın yaparım diyen sınırsız bahanelerini yenmeyi sağlar. Yani başarılı olmanın, güçlü olmanın, akıllı ve sağlıklı olmanın yolu nedir diyorsan, sana tek bir yol söylüyorum. Disiplin. Tekrar ve tekrar kendime sordum. Neden diye. Beni hayatta ne güdülüyordu? Yani ne motive ediyordu? Gençken bir askerdim ve savaşa hazırlanıyordum. Başka bir yerlerde başka bir adamın da benimle aynı amaçla hazırlandığını biliyordum. Bu adam bir düşmandı. Çalışıyor, antrenman yapıyor, benimle savaş alanında buluşmak için hazırlanıyordu. Bunun nerede ve ne zaman olacağını bilmiyordum. Ancak bildiğim tek şey onunla eninde sonunda buluşacağımızdı. O zaman geldiğinde ben de zihinsel, duygusal ve bedensel olarak hazır olmak istedim. Ve o gün gelene kadar hazır olmak için her şeyi yaptım. Askeriyede yükselip bir lider haline geldiğimde de aynı yaklaşımı kullandım. Adamlarımı aynı şekilde hazırladım. Onlara amansızca antrenman yaptırdım. Ve o gün savaş günü geldi. Düşmanla savaş alanında karşılaştık. Zaten hazırdık ve savaşı kazandık. Sonra bir gün her şey bitti. Savaş bitti. Artık asker değildim. Artık bir lider de değildim. Artık ne kendimi ne de adamlarımı savaş için hazırlayacaktım. Peki beni şimdi ne güdüleyecekti, ne motive edecekti? Cevap basit. O savaş gününden sonra evlerine asla dönemeyecek olan adamlarım. Ama sadece onlar değil, yüzlercesi ve binlercesi. Bu adamlar kendi canlarını benim özgürlüğüm için feda etmişlerdi. O yüzden yaşadığım her saniye bunun hakkını verecektim. Peki disiplin nereden gelir? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Disiplin senin içinden gelir. Disiplin seni iten içsel bir güçtür. Tabii disiplinli olmaya başka biri tarafından da itilebilirsin. Bu kişi senin komutanın ya da kişisel gelişim koçun olabilir. Ama gerçek şu ki bu kişiler sana gerçek disiplini veremezler. Çünkü dışarıdan gelen disiplin dayatması güçlü değildir ve silinir. Kendi başına sürekli var olamaz. Senin arayacağın şey ise öz disiplindir. Öz disiplin senden gelir. Artık disiplinli olmaya karar vermenle başlar. Daha iyi versiyonun olmak için karar vermenle ortaya çıkar. Daha fazlasını yapmaya karar verdiğinde daha fazlası olmaya başlarsın. Öz disiplin dünyada bir iz bırakmaya karar verdiğinde ortaya çıkan bir şeydir. Eğer disiplinsiz olduğunu düşünüyorsan henüz disiplinli olmaya karar vermediğindendir. Yani disiplin nereden gelmelidir? Evet, senden. O yüzden bir karar ver, bir söz ver. Disiplinli ol ve disiplinin amansız gücünün farkına var. Bu seni daha iyi, güçlü, akıllı, hızlı, sağlıklı ve istediğin her şey gibi yapacak. En önemlisi ise seni özgür hale getirecek. Erteleme hastalığını yenmek ne zaman başlamalı? İnsanlar tembellik ve erteleme hastalığını nasıl yeneceklerini bilmek istiyorlar. Belki kafalarında bir vizyon ve ideal var ama nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Ne zaman başlamalı?
Cevap, şimdi ve buradan başlamaktır. Bu kadar. Gelişmek mi istiyorsun? Daha iyi olmak, yeni bir iş kurmak ya da bir spora mı başlamak istiyorsun? Yeni bir bilgisayar uygulaması yazmak, kitap yazmak. Nereden başlamalısın? Tam olarak buradan başlayacaksın. Ne zaman başlamalısın peki? Şu an başlamalısın. Gerçek şu ki idealler kendini gerçekleştirmezler. Kitaplar kendilerini yazmazlar. Spordaki ağırlıklar kendi kendilerini hareket ettiremezler. Bunları sen yapmalısın. Tüm bunları şimdi yapmalısın. Bu konuda düşünmeyi bir kenara bırak. Hayal kurmayı bir kenara bırak. Yapacağın şeyin her yönünü düşünmeyi bırak. Bu konuda daha fazla araştırma yapıp okumayı, artılarını ve eksilerini hesaplamayı bırak. Sadece yapmaya başla. İlk adımı at ve yaptığın şeye bağlı kal. Burada ve şimdi. Zihin kontrolü. İnsanlar zihin kontrolü sözünü duyunca diğer insanların zihnini kontrol etmekten söz edildiğini düşünür. Ama gerçekte bahsedilen senin kendi zihnini kontrol etmendir. İnsan kendi bedeni olduğu kadar da kendi zihnidir. Şu an sana bu konuda filozofik şeylerden bahsetmeyeceğim ama hani şu an bu cümleleri okumana ve dinlemene yarayan şey var ya, ha işte o senin zihnindir. Yani sensin. İşte onu kontrol edebilirsin. Sen bir makinesin ve onu kontrol edebilirsin. İnsanlar bana nasıl daha sert, daha güçlü olurum diye soruyorlar. Daha sert, daha güçlü olarak. Nasıl sabahları erken kalkarım diye soruyorlar. Sabah erken kalkarak. Nasıl her gün düzenli spor yaparım diye soruyorlar. Her gün düzenli spor yaparak. Şekerli şeyler yemeyi nasıl bırakalım diye soruyorlar. Şekerli şeyler yemeyi bırakarak. Hatta duygularını bile kontrol edebilirsin. Bir kızı özlemeyi mi bırakmak istiyorsun? O zaman özlemeyi bırak gitsin. Zihnini kontrol etmelisin. Kontrolde olmaya, böylelikle istediğin şeyleri yapmaya karar vermelisin. Bu durumda zayıflık, tembellik, üzgünlük, hayal kırıklığına uğramışlık senin kontrolünde söz hakkı olmayacak. Bir dahaki sefere bu şekilde hissettiğinde artık bu kötü duyguların söz hakkı olmadığını söyle. Böylelikle zihnine ondan ne istediğini söylemiş oluyorsun. Burada artık disiplin var. Zayıflık. Zayıf mıyım? Hayır. Ben zayıflık haricindeki her şeyim. Doğal olarak güçlü, hızlı ve esneyim. Dünyadaki en akıllı insan olmama gerek yok. Salakça şeylere aşırı önemler yüklemiş olsam da, sağlıksız gıdalar tüketsem de, az uyusam, zamanı iyi kullanamasam ve ertelesem de, anlamsız uğraşlara gömülsem bile, şu an biliyorum ki bir insanın gücü sıklıkla onun en büyük zayıflığıdır.
Ve aynı şekilde zayıflığını da gücü haline getirebilir. Peki ya ben? Ben söylediğim anlamda zayıfım ama bunu kabul etmiyorum. Adeta tüm bu kötü alışkanlıklarımla lanetlenmiş gibi olduğumu kabul etmiyorum. Hayır, ben savaşıyorum. Tüm bu zayıflıklarıma karşı çabalıyorum. Onları değiştirmek için tırmalayıp duruyorum. Ta ki onları yeninceye kadar. Bazı günler kazanırım. Bazı günler kazanamam. Ama her gün geri gelip daha ileri gitmek için mücadele ediyorum. Her şeyimi vererek bu kusurlarımla mücadele ediyorum. Her gün düne göre biraz daha iyi olmak için. Stres. Her şeyden önce insanların yüz yüze oldukları stresi küçümsemek istemem. Ama savaştaki bir insanın inanılması zor güçlükteki yaşadığı korkuyu düşünün. Bu insanlar ölümle randevulaşıyorlar. Şeytanla ve ölümle yüzleşiyorlar. Şimdi de kendini düşün. İnsanlar akıl almaz seviyedeki strese dayanabilir. Bunu sen de yapabilirsin. O yüzden ilk adım şu. Bir perspektif kazan. Kritik pek çok durumda yapman gereken şey bağlantıyı kesmektir. Nasıl bir problem ya da stres yaşıyorsan kendini ondan ayır. Strese genellikle kontrol edemeyeceğin şeyler neden olur. Mesela topçu ateşi konusundaki en kötü şey onu kontrol edemeyecek olmandır. Topçu ateşi sadece olur ve bunu kabul etmek zorundasındır. Kontrol edemediğin şeyler hakkında stres yapmayı bırak. Diğer taraftan eğer stres kontrol edebileceğin bir şeyden geliyorsa ve sen bunu kontrol etmiyorsan bu disiplin eksikliği demektir. Onu kontrol et ve problemi çöz. Stresi rahatlat. Eğer stres kontrol edemediğin bir şeyden geliyorsa bu sefer onu kucakla. Ona farklı bir açıdan bakabilir misin diye düşün. Onu avantajına kullanabilir misin diye. Savaştaki kaosu kontrol edemiyorsam, ki edemem, onu kabul etmek zorundayım. Onu avantajıma kullanmaya ve müttefikim haline çevirmek zorundayım. O yüzden stresle savaşma, onu kucakla, dönüştür. Kendini daha keskin ve daha uyanık tutmak için kullan. Daha iyi olmak, düşünmek ve öğrenmek için. Stresi seni daha iyi hale getirmesi için kullan. Yok edici modu. Kendinde böyle bir modu aktif etmek için bir düğme var mı? Çılgına dönmüş gibi asla durdurulamayacağım bir mod. Bence bu öğrenebileceğim bir şey ve herkesin öğrenemeyeceği zor bir ders. Bu sana her zaman ekstra mesafeyi kat etmene izin verir. Böylece biraz daha fazla zorlarsın. Biraz daha fazla çalışırsın. Bu aslında duygusal ve mantıksal gücünü limitlerini aşmak için birlikte kullanmaktır. Duygusal ya da mantıksal gücünden birinde başarısız olduğunda diğerini ön plana atmalısın. Mesela öfkeni, hayal kırıklığını, Korkunu seni daha ileri itmesi için kullanabilirsin. Mantığın sana dur dediğinde bu duygusal şeyleri kullanarak çalışmaya devam edebilirsin. Bu yaptığın aslında mantıklı bir yanı olmayan duygusal bir tepkiden ibarettir. Yani hırslanıp çalışmak, kızıp çalışmak, hayal kırıklığını dönüştürerek, ondan güç sağlayarak çalışmak mantıklı bir yanı olmayan şeylerdir ama senin devam etmeni sağlar. Şimdi de tam tersi bir senaryoyu düşün. Duyguların artık sana durmanı ve dinlenmeni söylüyor. Tükenmişsin ve duygusal olarak kendini çok güçsüz hissediyorsun. Bu durumda mantığını kullanmalısın. Mantığını çalıştırarak devam etmeyi sağlamalısın. Yani anlayacağın güçsüz duygularla mantığınla, güçsüz mantıkla da duygularınla savaşmalısın. Bu ikisinin dengesinde durmayacağım demeyi başarırsın. Sonuna dek git. Savaşlarda ve sonrasında çalıştırdığım insanlarda gördüğüm şey, öncelikli görev tamamlandığında bir rahatlama eğilimi göstermeleridir. Onları bu konuda eğittim. Çünkü tüm görev tamamlanıncaya kadar rahatlayamazsınız. Bunun bir kas hafızası gibi olması gerek. Onlara şunu aşıladım. Düşman uyumuyor. Silahını indirdiğin ve gözlerini kapadığın anı bekliyor. Bu yüzden işi tamamlayıncaya ve tamamen bitirene kadar rahatlama. Ta ki düşman tamamıyla yok olana kadar. Odağını kendine çevir, dinlenme. Ta ki daha iyi, hızlı, akıllı ve güçlü olana kadar. Disiplinin uygulanması. Disiplin sabah erken kalkmakla başlar. Gerçekten de öyle. Ama bu sadece başlangıcı. Uyandıktan sonra yapman gerekenleri uygulamaya başlamalısın. Bunlardan biri antrenmandır. Biri doğru yiyeceklerle vücudunu beslemendir. Duygularını disipline etmektir. Ki böylece doğru kararları verebilesin. İstemediğin ama yaptığında sana faydalı olacağını bildiğin görevleri yapmaya başlamaktır. Disiplin korkularınla yüzleşmektir ki onlara karşı galip gelebilesin. Disiplin zorlu ve yokuş olanı, yokuş olan yolu seçebilmektir. Senin için doğru olan yolu seç. Çoğunlukla kolay yol bizi çağırır. Zayıf bir anımızda bizi anlık tatmin verici bir şeyle çağırır. Disiplin senin bu yola girmeni engeller. Zayıflığını kabul etmez. Bu anlarda disiplin senin en kötü düşmanın gibi görünebilir. Ancak aslında senin en iyi arkadaşındır. Seni gücün, sağlığın, zeka ve mutluluğun olduğu patikaya sokar. Ve en önemlisi seni özgür olduğun patikaya sokar. Sorular. Bilgi güçlü bir araçtır ve bilgiyi sorular sorarak kazanırsın. Peki hangi soruları sormalısın? Aslında hiçbir şeyi doğru olarak kabul etme ve her şeyi sorgula. Ve en önemlisi kendini sorgula. Hem de her gün. Kendine şunu sor. Ben kimim? Bugün ne öğrendim? Bugün ne yarattım? Nasıl bir ilerleme kaydettim?
Kimlere yardım ettim? Kendimi geliştirmek için neler yaptım? Daha iyi, hızlı, güçlü, sağlıklı ve akıllı olmak için neler yaptım? Bu olmak istediğim kişi mi? Elimden gelenin hepsi mi? Hayatım bu şekilde mi olacak? Bunu kabul ediyor muyum? Kendine bu zor soruları sor ve sonra da dürüstçe cevapla. Sonra farkına varacağın şey daha iyisini yapabiliyor olacağın olacaktır. Bu soruları kendine sor ve disiplin yoluna, özgürlüğün yoluna gir. Dövüş. Eğer her şeyini vererek dövüşürsen sana bir yerde galip geleceğini söyleyebilirim. Ama bu tutumu hayata karşı her gün sergilemelisin. O ekstra tekrarı yapmalısın. O ekstra kilometreyi koşmalısın. Doğru seçimleri yapmalısın. Ayağa kalk ve savaş. Zayıflığına, korkularına, zamana ve çürümeye karşı savaş. Her gün sahip olduğun her şeyi ortaya koy. Ve kazanabileceğine ihtimal bile vermediğin mücadelelerle ve durumlarla karşılaştığında şunu hatırla. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Bu yüzden ayağa kalk ve ilerle. Her şeyinle, her kalorilik enerjin, her damla terin ve kanının son damlasına kadar. Taviz. Başka insanlarla çalışırken bir lider olarak ortak bir noktada buluşmak için belli tavizler verebilirsin. Bu tavizler elbette karşılıklı verilir. Bu sayede insanlar ortak noktalarda uzlaşabilir ve beraber bir çalışma ortamı yaratabilirler. Ama içsel konularda bu tavizden söz edilmesi başka bir konudur. Kendi adıma ben bulunduğum hattı ve sınırlarımı muhafaza etmeliyim. Kendimde taviz veremeyeceğim şeyler vardır. Sıkı çalışırım, sıkı idman yaparım, kendimi geliştiririm. Kendi hatalarımı yapar ve onlarla yüzleşirim. İçimdeki kendi şeytanlarımla yüz yüze gelirim. Pes etmem, dik dururum. Disiplinimi devam ettiririm. Bunlar senin de taviz vermeyeceğin şeyler olmalıdır. Doğuştan gelen ve hazır verilen. Hangisi önemli? Doğuştan gelen özelliklerin mi yoksa sana sonradan sunulan fırsatlar mı? Benim fikrim şu ki aslında her ikisi de önemsiz. Hayatımda birbirinden çok farklı özelliklere sahip insanlarla çalıştım. Askeriyede her türlü insanı görme şansım oldu. Ağzında gümüş kaşıkla doğanlar, köprü altından gelenler, mavi yakalı ailenin çocukları, güçlü ailenin çocukları, tamamen ailesiz çocuklar, istismara uğrayan çocuklar. Yani her şeyi gördüm. Tüm bu farklı gruplara dahil insanlar arasında hem iyileri hem de kötüleri, hem başarılıları hem de başarısızları vardı. İş hayatında da aynısını gördüm. Her türde insan bir şekilde başarılı olabiliyordu. Bana sorarsanız başarı için gerekenler ne doğuştan geliyor ne de birileri bunu size fırsat olarak sağlıyor. İkisi de değil. Tek bir şey söz konusu. O da bunun bir seçim olduğu. Başarılı olan insanlar başarılı olmaya karar veriyorlar. Bir seçim yapıyorlar ve buna bağlı olarak başka seçimler yapıyorlar. Sıkı çalışmaya karar veriyorlar. Sabah çalışmaya başlayan ilk insan ve akşam da işi bırakan son insan olmaya karar veriyorlar. Zor işleri almaya karar veriyorlar.
Ve sana şunu söyleyeyim. Bu seçimi yapmak için hiçbir zaman geç değildir. Çabanı istediğin bir yere odaklamak için geç değildir. O yüzden şu ana kadar atlattığın badireleri ve nerede olduğunu düşünme. Nereye gideceğini düşün ve seç. Seni daha akıllı, güçlü ve sağlıklı yapacak şeyleri seç. İdman yapmayı seç, çalışmayı, doğru yiyecekleri seçmeyi ve temiz bir zihni. Başarı sana doğuştan gelmez ya da birileri sana sonradan vermez. Başarılı olmayı ancak sen kendin seçersin. Başarısızlık korkusu. Başarısızlık korkusu seni risk almaktan alıkoyar. Seni şu an oturduğun yerde tutar ve harekete geçme eylemini paralize eder. Bu tabii ki çok kötü bir şeydir. Ama ben senin kaybetme korkunu aşmanı istemiyorum. Başarısızlıktan korkmanda bir sakınca yoktur. Başarısızlık korkusu iyi bir şeydir. Başarısızlık korkusu seni geceleri dinç tutar. Plan yaparsın, hedefini prova edersin. Başarısızlık korkusu seni antrenmanlı tutar ve kısa yolu seçmeni engeller. Savaşa daha iyi hazırlanırsın. O yüzden senin de başarısızlıktan korkmanı istiyorum. Bundan ben de korkarım. Ama daha önemlisi kısa yolları seçmekten korkmanı, hiçbir şey yapmamaktan korkmanı ve dehşete kapılmanı istiyorum. Korkmanı istediğim şey şu. altı gün, altı hafta ya da altı ay ya da altı sene sonra uyandığında hedeflerine yaklaşmamış olmaktan kork. İlerleme kaydedememiş olmaktan kork. Asıl korkunç olan budur. Bu bir kabustur. Bu asıl korkman gereken şeydir. O yüzden ayağa kalk ve ilerle. Risk al, biraz zar at, ilk adımı at, eyleme geç. Bunun başka bir güne kalmasına izin verme. Savaş patikası. Bu patika savaş patikasıdır. Bununla demek istediğim, geleceğini bildiğim bir savaşa doğru ilerlemektir. Bu benim her zaman yaptığım şey. Savaş, ülkemizin düşmanlarına karşı yapılabilir ya da kendi zayıflıklarımıza karşı yapılabilir. Hazırlanmak, kılıcını bilemek, becerilerini sivriltmek, her konudaki disiplini sürdürmek. Bu savaş patikası seni rotandaki daha önceden belirlediğin yere götürecek. Peki orası neresi? Evet, bu konuda bir savaş verilecek ve buna hazırım ve bekliyorum. Savaş aynı zamanda zayıflıklarımıza karşı yapılır. O yüzden bizi güçlü olmaya götürür, bilgiye götürür. O kan, gözyaşı ve acıdır. Bu yol disiplinin en önemli parçasıdır. Bu yüzden seni özgürlüğe götürür. Şekerle kaplı yalanlar. Evet biliyorum, tatlılar çok cezbedicidir. Renk renktirler, şerbet ve kremayla kaplıdırlar. Üstelik bazen bedavadırlar. Birileri onları alıp herkes yesin diye ortalık bir yere bırakmıştır. Hemen oraya, gözünün önüne. Yani demek istediğim, yemek yemektir ve üstelik bedavaysa bolca yemek gerekir değil mi? Cevap tabii ki hayır.
Tatlı dediğimiz şey gerçek yemek değildir. Şekerle kaplı bir zehirdir. Bazıları çikolatadır, kurabiye şeklindedir. Şekerli asitli içecektirler. Bazen kocaman patates cipsidir ya da hamburgerdirler. Bunların hepsi çöp gıdadırlar. Senin bedenini beslemezler. Tam tersine seni öldürürler. Tam anlamıyla öldürürler. Seni daha güçlü, hızlı, sağlıklı, akıllı ya da daha iyi yapmazlar. Sen de bunları biliyorsun ki tüm bu çöp gıdalara ihtiyacın falan yok. Şimdi bana ama bazen dışarıda olduğunu ya da çoğu zaman yemek için başka bir seçeneğin olmadığını söyleyeceksin. Bu da büyük bir yanlıştır. Bu şartlarda olman bunları yemen için bir bahane değil. Uzunca bir süre yemeden de idare edebilirsin. Gerçekten yemeğe ihtiyacın falan olmaz. Ve bu zehirli gıdalara hiçbir şekilde ihtiyacın olmaz. O yüzden bunları yemek zorunda değilsin. Aslında sen açlığın ne demek olduğunu bile bilmiyorsun. İnsan on iki gün yemeksiz yaşayabilir. Bu çöp gıdalar seni cezbettiği ve kulağına adlarını fısıldayarak seni kendilerine çağırdıkları zaman ve şekerle kaplı yalanlarla seni baştan çıkarmaya çalıştıkları zaman sinirlen ve agresifleş. Ayaklarının üzerinde dur ve hayır diyerek onlarla savaş. Safını sıkı tut. Sağlığın için, hayata karşı sertliğin için ve bu konudaki iradeni güçlendir. Ve emin ol, safını sıkı bir şekilde tutarsan sadece bir tatlıdan daha güçlü olduğunu göreceksin. Kötü içgüdüler. Savaşmak konusunda farkında olman gereken bir içgüdü var. Yalan içgüdüsü. Bu seni sabote etme gücündedir. Şeytanın ta kendisidir. Zihninde senin iyiliğini düşündüğü şeklinde belirir ve aslında bununla alakası yoktur. Bu içgüdü sana yeterince çabaladın der. Böylece sen de pes edersin. Tuttuğun safı terk edersin, geri çekilirsin. Bu içgüdü sana şimdi dinlenebilirsin der. Bu içgüdüyü dinleme. Çünkü o büyük bir yalancıdır ve seni aşağı çekmek ister. Gördüğün gibi bu içgüdü aslında egonun bir savunma mekanizmasıdır. Sana bir çıkış, sıkışınca kaçabileceğin bir yön verir. Her şeyin affedildiği rahat bir alan sağlar. Burada tüm başarısızlıkların ve başarısızlıklarından doğan üzüntülerin yalanlarla hafifletilip pışpışlanır. Sana şunlar söylenir. Elinden gelenin en iyisini yaptın. Hayatta sana kötü bir el dağıtılmıştı. Bu senin hatan değil. Ve sana durmanı, pes etmende bir sakınca olmadığını söyler. İşte bu savaşman gereken kötü bir içgüdüdür. Onu yere püskürtmen ve yere yapıştırman gereken bir güdüdür. En kolay yolu tercih etme ve bu dürtünün sana söylemesiyle pes etme. Eğer bir süre geri çekilmeye zorlanıyorsan öyle olsun. Tekrardan toparlan ve saldır. Bu içgüdüyü bir şekilde yok et. Bu içgüdünün yerine ayağa kalk, ilerle ve savaş diyen içgüdüyü koy. Zorluklara karşı bu temel tepkiyi geliştir. Böylece gittiğin yolda ne tür zorluklar olursa olsun onları aşarsın.